İkinci Cihan Harbi esnasında o zaman İstanbul Emniyet Müdürü olan Haluk Nihat Pepeyi, Gestapo şefi Himmler'in, meşhur Himmler, Heinrich Himmler'in davetlisi olarak, bu detayı buradan öğreniyoruz. Pepe'yi davet eden Himmler? Kesin ortaya koyamadığımız, doğruluğunu ispatlayamadığımız bir iddiaya göre Hitler özel uçak gönderiyor bu üçünü aldırmak için. Bazı kaynaklarda trenle normal karayoluyla gittiler diyor. Ama bazı kaynaklar Hitler'in gönderdiği özel yolcu uçağıyla Almanya'ya gittiğini de söylüyor. Burada da mesela diyor ki davet sahibi Almanya'dan da öyle rastgele birisi değildi. Meşhur Yahudi soykırımının baş aktörü Heinrich Himmler idi. Bunun davetlisi olarak Almanya'ya gitmiş, okuyorum. Ve orada Alman Gestaposu'nun ideolojik muhaliflerine reva gördüğü işkenceler üzerinde staj yapmış ve kullanılmakta olan aletlerden birçoğunu İstanbul'a getirmiştir. Rea Oğuz'un anlattıklarını hatırlayın. Hatta bunların içinde Alman kelepçesi denilen, az önce anlattım, içleri keskin kelepçelerin dahi bulunduğu, bunların tabutluklara bağlı olduğu, tabutlukların içine sokulan adamın bu kelepçelere rapt edildiği, halsiz olarak düştüğü zaman bileklerinin kesilmesine dayanamadığı ve ayakta durmak için çırpındığı ve nihayet tahammül edemeyerek itiraflarda, itirafı tırnak içine almış bulunduğu ve yine müthiş elektrik lambalarının gözlere insanın tepesine tutulduğu, daha bir sürü teknik işkence aletinin memlekete getirildiği doğru imiş diyor Mithat Perin.